Ay Yıldız Team.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere WhatsApp ile ilgili bir önemli bilgi vereceğim. İlk olarak WhatsApp'ta profilinize kimlerin girdiğini görebileceksiniz ve size bu mesaj bilgisi olarak gelebilecek ama karşıdaki kişi fark etmeyecek. İlk olarak bu size verdiğim WhatsApp linkini indirdikten sonra giriyoruz.
Dağlarında aslan, Türk askeri vatanı bekler, namertlerin gözü çıksın ölmez bizim şehitler. Türk bayrağım kanıma benzer, akmazsa moruk bedenler, dalgalanır kahramanlarında tahtlarında gaziler.
Daha sonra More Options'a giriyoruz.
Kork düşman kork, burada bastığın her yer haram, bir karıştan ödün vermeyiz, emanet bu topraktan.
Burada biraz aşağı indikten sonra To Main Chat Screen'e basıyoruz.
Bırak kanasın yaram, bizlerin daim hatam, atam beklemekteyiz, Türk ordusu sana selam.
Buradan 2.5 Contact Online Test buraya basıyoruz.
Tarihim kokar, benliğim kokar, yaşar mı geçmiş?
Daha sonra bu normalde böyle olur.
Kalbimizde kemaller atar yakar bu sesleniş.
Bunu şey yapıyoruz.
Düşman sınırı terk eder, elimde zafer kazandım.
Ondan sonra buradan size profilinize biri girdiği zaman hani gelecek mesaj sesi, bilgi sesini seçiyorsunuz.
Gönderimde kuvvetim, alev alev ay yıldızım. Cephelerde elde tüfek, akıllarda anneler. Gözlerinde yaş var, evlat acısı her gün mahveder. Sen rahat ol anne, Mehmet'im yıkılmaz harp eder.
Biz bunu seçelim.
Küfürüne lanet et, vatan bölünmez, bize bu yeter.
Daha sonra buradan biri mesela profilinize baktığında o seçtiğimiz ses gelecek ve mesaj bilgisi olarak size profilinize baktığını söyleyecek.
Kalleşlerin mermileri kendi kalplerinde patlar. Tarihimde gelir geleceğim, durur asırlar. Türk deyince bir adım geri, anlayın neden. 19 Mayıslar, Samsunlar vesaire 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 vesaire.
Ama bunu karşıdaki kişi fark etmeyecek.
Ay ve yıldız tektir, kuvveti şehittir. Hürriyetle istiklal atamdan emanettir. Uzanan eller kırılır, düşmana cevap tetiktir. Türklüğümle yaşarım, kıymetim hür yürektir. Korkma, sönmeyen şafak hep benimdir. Bastığım zemin kanımı su bilen kıymetimdir. 1881 aldığım nefes yemindir. Türklüğümle yaşarım, kıymetim hür yürektir. Ay ve yıldız tektir, kuvveti şehittir. Hürriyet ve istiklal atamdan emanettir. Uzanan eller kırılır, düşmana cevap tetiktir. Türklüğümle yaşarım, kıymetim hür yürektir. Korkma, sönmeyen şafak hep benimdir. Bastığın zemin kanımı su bilen kıymetimdir. 1881 aldığım nefes yemindir. Türklüğümle yaşarım, kıymetim hür yürektir. Ya tek diş kalmışlara tek darbe. Ay yıldız ve de ordum gökte. Cesaretleriniz kalmış sözde. Vatanıma bakın her göze perde. Ahir kalem omza başlar arbede düşmanları de. Gel öl ve de öğren Türklük nedir aklını aldır. Harbede yorsun savaşım rapte. Baraj'a harita karalı cephanelerde mertlik arama. Yoluna inecek ecelin gözüne arkadaşça bakıp tanıma. Yarana gururu ekle. El tetikte kalbi toprak olmasın. Bu